Bu videoda veri tabanı işlemlerini yapabilmek için model ve şema oluşturacağız. Modelimizi oluşturacağız. Bu modele bakarak veri tabanına koleksiyon ve belge ekleyeceğiz. Backend klasörü içerisine yeni bir klasör ekliyorum. Adına models diyorum. Models içerisine de not model adında bir dosya ekleyelim. Bu not modelde notumuz için modelimizi tanımlayacağız. Model tanımlayabilmek için şemamızın olması gerekiyor. Şemayı da Mongoose içerisinde bulunan şemadan türetiyoruz. O yüzden buraya Mongoose'u çağırmamız lazım. Eşittir require diyorum. Mongoose. Ardından şemayı türetelim. Const şema dedim. Eşittir. Şemamız Mongoose'tan türeyecek. O yüzden mongoose.şema dememiz şemayı üretmek için yeterli olacak. Evet, şöyle bakalım. Şemamızın gördüğünüz üzere bir class olduğunu zaten bize Visual Studio Code gösteriyor. Daha sonra not için şema oluşturalım. Const diyorum. Not şema eşittir. Şemayı kullanacağız. Şemayı kullanırken de özellikleri içerisine options olarak yazmamız lazım. Süslü parantez açtım ve özellikleri yazacağım alana geliyorum. İlk olarak notumda neler var? Bunları belirlemem lazım. Notum başlık ve açıklamadan oluşacak. O zaman başlık ve açıklamayı burada vermemiz gerekiyor. Ayrıyeten veri tabanına bu şemadan üreyen nesneleri kaydederken zaman damgası da yapıştırmak istiyorum. Yani oluşturulma tarihi ve değiştirme, güncellenme tarihini de vermek istiyorum. Onu da timestamps ayarıyla gerçekleştireceğiz. Tabii ki de ID'miz direkt eklendiğinde MongoDB veri tabanı içerisinde otomatik olarak oluşacak. Başlık diyorum. Başlığın içerisine gireceğimiz değerler string olacak. O yüzden tip string diyorum. Başlığın zorunlu olarak girilmesini istiyorum. Burada da required diyorum. İki nokta üst üste true dememiz yeterli oluyor. Required ile başlığın zorunlu girilmesini sağlatacağız. İkinci olarak açıklamayı oluşturalım. Açıklamanın da şu an için sadece type string olması bizim için yeterli. Açıklama için de string veriler gireceğiz. Timestamp'ı nasıl oluşturuyoruz? İlk parametremiz bizim içerisindeki field'leri oluşturduğumuz belgemizin. İkinci parametremizde de özellikleri belirleyebileceğiz. O yüzden yine bir süslü parantez açıyorum. Burada timestamps diyeceğim.
İki nokta üst üste true. Zaman damgası aktif mi? Evet. Bunu yaptıktan sonra şemamızı oluşturmuş olduk. Şemamızı nerede kullanacağız? Modelimizi oluştururken kullanacağız. Model nokta export diyelim. Hem modelimizi oluşturalım hem de exportlayalım. Model oluşturmak için tabii ki de Mongoose'u kullanacağız. Mongoose nokta model diyorum. Model içerisine parametre alacak. İsmini ve şemasını vermemiz gerekiyor. İsim olarak not diyorum. Şema olarak da not şemayı verelim. Burada oluşturduğumuz not modeli veri tabanında koleksiyon olarak notes olarak gelecek. S ekleyecek sonuna. Bu da bizim için koleksiyon olduğunu bilmemiz için güzel bir ayrıntı olacak.